Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir para kazanma videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de aynı şekilde Papara ödeme yapan bir uygulama oyun buldum. Bu uygulamada farklı bir şekilde görevleri tamamlayarak, giriş ödüllerini alarak, arkadaşlarınızı davet ederek, reklamlar izleyerek para kazanacaksınız. Arkadaşlar 2-3 gündür video atmıyordum. Arkadaşlar keyifler iyidir inşallah. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Kanala abone olduğunuz sürece daha çok böyle videolar atmaya devam edeceğim. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Daha çok böyle videolar gelmeye devam edecek. Haberiniz ola. Arkadaşlar buradan <laughs> arkadaşlarınızı davet ederek de para kazanabiliyorsunuz sistem içerisinden. Burada profil bölümüne geliyorsunuz. Burada şey yapacağız. Arkadaşlar buradan bakın giriş ödüllerinizi girip alabiliyorsunuz. Hemen giriş ödüllerinizi topladı. Ben aldığım için bana vermeyecek. Burada bir saat var arkadaşlar. 23 saat 54 dakikada sonra tekrar bana giriş ödülü verecek. Günlük giriş ödülleri var. 20 altın para alabiliyorsunuz burada. Bakın sohbet et diyor. Burada sohbet bölümü var. Farklı farklı para kazanabileceğiniz sistem içerisinde yerler var arkadaşlar. Sistem içerisinde farklı farklı para kazanabileceğiniz bölmeler bulunuyor. Bakın burada PUBG Mobile, Free Fire, PayPal. Arkadaşlar bizim için burada Papara geçerli olduğu için Papara'ya çekim var bu arada. Papara hesabınıza parayı çekebiliyorsunuz. Google Play kodu alabiliyorsunuz. Brawl Stars hepsi burada, Steam, League of Legends, Valorant, Amazon Wolf Team, Discord, GameStop, eBay, iTunes, Razer Gold, Spotify, Netflix, Xbox, Zula Mobile Legends, Rise Online World. Arkadaşlar burada bayağı bir ödeme sistemleri var. PayPal, Papara, Google Play Sistem kodu filan alabiliyorsunuz. Hepsi burada var. Bunlar da hediye kodları. Papara'ya geliyoruz arkadaşlar. Göstereceğim size. Buradan 5600 altın para olduğu zaman 75 TL çekebiliyorsunuz Papara hesabınıza. Arkadaşlar eğer videomu izliyorsanız bu kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız aboneye abone arkadaşlar. Abone sayımız arttıkça ben size böyle videolar atmaya devam edeceğim. Arttırmaya özen gösterin arkadaşlar. Daha çok kanala abone olun. Abone oldukça ben daha çok video atacağım arkadaşlar. Haberiniz ola. Arkadaşlar 5600 altın para olduğu zaman buradan 75 TL Papara hesabıma çekebiliyorum. 7400 olduğu zaman 100 TL. Buradan uyarı diye bir yazı yazıyor. Bunu okumama gerek yok, isterseniz siz bakabilirsiniz uygulama içerisinde. Şimdi ben bu uygulamayı size açıklamaya vermeyeceğim. Uygulamayı Play Store'dan nasıl indirebileceğinizi göstereceğim.
Burada altın kazan diyor bakın. Burada yeni anket geldi diyor. Tamam diyoruz, ankete katılacağız. Anketten bize para veriyor arkadaşlar. Şimdi ankete katılıyoruz. Göstereceğim arkadaşlar size. Bakın burada anketler bölümüne giriyoruz. Burada anket yok şu an. Var zannettim. Arkadaşlar burada baya bir görev var. Envanter diyor, mağaza, şanslı çark. Burada çarkı çeviriyorsunuz arkadaşlar ama bilet lazımmış. Bunu bilmiyorum ben. Bilet aldığınızda 10 bilette çarkı çevirebiliyorsunuz. Şu an ben çeviremiyorum. Biletim olmadığı için çeviremem arkadaşlar. Buradan şey bölümleri var. Giriş ödülleri, özel görevlere bak. Kupon gir bak, arkadaşlarınızı davet ederek para kazanın. Buradaki görevleri tamamlayarak da altın para kazanabiliyorsunuz. Bakın görevler var burada. Şunu yap, 100.000 K altın para, 300, 150. Bu görevleri size yaptırıyor. Uygulama reklamdan para kazandığı için arkadaşlar size yüksek bir miktar para ödemeyecektir ama sizin pasif gelir oyunlarıdır bunlar. Size kanalımda söylüyorum, videomda söylüyorum. Pasif gelir oyunlarıdır. Sizi zengin etmeyecektir arkadaşlar ama ya vaktinizi harcarsanız bir ufak rakamlarda olsa kazancınız olacaktır. Şimdi ben size arkadaşlar buradan nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Buraya geliyoruz. Mağaza diyoruz arkadaşlar. Buradan paparaya giriyoruz. Burada 75 TL çekilmek için 5600 altın para biriktirmiş olmanız lazım. Her gün giriş ödüllerinizi alın. 20 altın para veriyor her gün. 12 geçtikten sonra arkadaşlar altın paranızı alabilirsiniz. 100 TL 7400 altın para biriktirin. Buradan günlük 100 TL 75 TL kazanabiliyorsunuz. Ama altın paranız yüksek bir olması lazım. 5600 biriktirmeniz lazım. Burada arkadaşlarınızı davet edin. Bakın paylaş diyor. Nasıl altın kazanırım diyor. Bakın bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok detaya girmeyeceğim. Göstereceğim size. Burada geçmiş kazançlarım. Eğer burada para çektiğiniz zaman arkadaşlar burada altın para gözüküyor. Ben daha para çekmediğim için bu sistemden. Arkadaşlar eğer para çekersem onunla ayrı farklı bir video da atarım. Ödeme kanıtı olsun diye sizler için. Şimdi uygulamayı göstermeye geçelim arkadaşlar. Başka bir şey göstereceğim yok. Yani buradaki görevleri tamamladık kazı kazıyarak. Buradan şanslı çark bölümleri falan var. Giriş ödüllerinizi her gün alın. 20 20 altın para veriyor. Ödüllü bir de reklam izliyorsunuz burada. Reklama tıkla. Bakın burada bir altın ama reklam izletecek bana. O yüzden ben girmeyeceğim reklama. Siz bunlara bakabilirsiniz sistem içerisinde. Yardım merkezi. Buraya da arkadaşlar kendilerinden bahsetmişler. Yardım merkezi yazıyor. Eğer bir sorununuz olursa para çekme sorunları falan buraya sorabilirsiniz. Onlar yardımcı olacaklardır size.
Bizimle iletişime geçin diyor bakın. Buraya basıyoruz. Biz onlarla iletişime geçiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada çözümü arayın diyor. Bakın burada kendilerinden bahsetmişler. Ne sorunu olduğunu söyle diyor bize. Yani ne sıkıntın var, neden yardım istiyorsun diye. Biz de onlara yardım alabilmek için oradan destek alıyoruz. O yüzden onlara söylüyoruz ne sıkıntımız olduğunu. Onlar gideriyorlar arkadaşlar. Bakın ödemeler mesela ne zaman yapılır diyor. 3 3 3 3 iş günü içinde stok yapılır ve envanter kısmına gönderilir. Aldığın ürünü her zaman envanter kısmından takip edebilirsin diyor. Bakın davet misal. Davet altın nasıl kazanırım? Davet ettiğin her kullanıcıdan 100 altın kazanırsın. Özel görevler kısmını kontrol et diyor. Altının niye gelmedi? Özel görevler kısmını da kontrol et. Davet ettiğin her kişi için 100 altın alabilmek için özel görevlerden toplamalısın. Unutma diyor arkadaşlar. Giriş ödüllerini de almayı unutma diyor. Burada bayağı bir içerik var. Bunlara bakabilirsiniz siz. Ben çok bir detaya girmeyeceğim. Burada kupon gir diyor arkadaşlar. Bakın burada kupon varmış. Instagram'dan da takip edin. Discord'dan da takip edin. Bakın burada size altın para veriyor uygulama. Bilet havuzu diyor arkadaşlar. Buradan da bilet alabiliyorsunuz. Ama bilet paralıymış arkadaşlar. Ben baktım 7 TL yazıyor. Yani bilet fiyatı ben almayacağım. Size göstereceğim arkadaşlar. Uygulama bu şekilde. Bakın burada PUBG Mobile, Free Fire, Google Play, Google Play, Steam, League of Legends, Valorant, Mobile Legends, Amazon, Discord, Nitro, GameStop, eBay, iTunes, Razer Gold, Netflix, Zula, Mobile Legends, Binance, Apex Legends, hepsi burada Brawl Stars, Papara, PayPal, Wolf Team. Arkadaşlar bir sürü ödeme sistemi var ama bizim için burada Papara olduğu için buradan bizim parayı çekebilmek için Papara lazım bize. Genelde biz Papara'yı kullandığımız için Papara bizim ihtiyacımızı görüyor. Diğer ödeme sistemleri beni ilgilendirmiyor. Sadece Papara ilgilendiriyor arkadaşlar. Buradan zaten farklı bir para kazandığım zaman, parayı çektiğim zaman hesabıma farklı bir video daha atacağım size. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar videonun. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Arkadaşlar abone desteğinize ihtiyacım var. Abonemi arttırabilirsek daha çok böyle videolar gelecek. Eğer abone sayım arttıysa, bildirimler de açıldıysa böyle videolar daha çok gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone sayımız artmaya devam etsin. Arttıkça ben daha çok böyle videolar açacağım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi ben size oyunu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Google Play'e geliyoruz buradan. Hemen Google Play'i göstereceğim size.
Buradan Google Play'e geldik. Oyunu yazdık mı zaten direkt arama kısmında çıkıyor arkadaşlar. Bulursunuz oyunu her türlü. Gift yazıyoruz buraya. Gift Center yazıyoruz. Bakın. Bak, oyun kodu UC kazan. Bu uygulama bakın çıkıyor arkadaşlar. Bu uygulamayı indireceksiniz. Bakın, Gift Center oyun kodu UC kazan diye. Burada bakın göstermiş, oyun oynayarak altın biriktir, para kazan, oyun kodları ve mağaza çekleri kazan diyor. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Bu uygulamayı kuracaksınız bakın. Buradan indiriyorsunuz Play Store'dan. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Siz uygulamaya girip indirebilirsiniz. Arkadaşlar uygulamayı buradan indirebilirsiniz. Giriş yapıp ödüllerinizi alabilirsiniz. Oyun çok basit. Yani para kazanmak da kolay. Eğer para çekersem öyle bir farklı bir videoda atacağım zaten arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri de açtığınız sürece arkadaşlar size daha çok böyle yardımı dokunacak ama siz de bana yardım edersiniz, ben de size yardımcı olurum. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız daha çok böyle videolar gelmeye devam edecek. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Böyle videolar atıyorum arkadaşlar sizler için. Emek harcıyoruz arkadaşlar. Çaba sarf ediyoruz sizler için, böyle paparaya ödeme yapan oyunları atıyorum. Size faydası olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtebilir misiniz? Oyunla alakalı bir şey yazabilir misiniz yorumlara arkadaşlar? Yorumlara bakacağım. Yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Ama yorumlara yazın arkadaşlar. Oyunla alakalı bir şeyler yazın yorumlara. Ya oyun nasıl? Güzel mi? Nasıl bir şekilde yani uygulama nasıl çalışıyor, nasıl gidiyor, yani iş nasıl yürüyor diye şey yapın arkadaşlar. Yorum yapın. Arkadaşlar bugün size paparayla para kazandıran bu uygulamayı gösterdim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki para kazanma videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki para kazanma videomda görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki para kazanma videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Unutmayın arkadaşlar, böyle videolar daha çok atacağım. Kanala abone olup bildirimleri de aç.